Asıl adı David Arugete Moreno'dur. 3 Nisan 1921'de Aydın'da doğmuştur. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Akhisar Ordu Evi'nde askerliğini yapmıştır. İlk albümü 1955 yılında Philips etiketiyle Fransa'da yayınlanmıştır. 1960'lı yıllarda Sezen Cumhur Önal ve Fecri Ebcioğlu tarafından Türkçe sözler yazılan yabancı şarkıları plak yapmıştır ve bu şarkılar çok ünlenmiştir. 1959 yılında BrigitteBardot ile birlikte Kadın ve Kuklası filminde başrol oynamıştır. Avrupa'da çekilen ve gösterilen 32 filmde oynamıştır.
Il faut pour la désarmer, il faut, il faut l'embrasser. Ninanay mon amour, ninanay.
1960'lı yıllarda İzmir Fuarı'na Mor Cadillac arabasıyla gelmesi hep akıllarda kalmıştır. 2021 yılında Dario Moreno'nun tek ve gerçekçi biyografisi Erkan Özerman tarafından İzmirli Dario adıyla kitap olarak yayınlanmıştır. Dario Moreno, kimi iddialara göre şüpheli bir biçimde 1 Aralık 1968 yılında Yeşilköy Havaalanı'nda öldü. 1992 yılında İzmir'in Karataş semtinde asansörde yaşamış olduğu evin bulunduğu sokağa Dario Moreno Sokağı adı verilmiştir ve sokakta bir büstü vardır. Vasiyeti İzmir'e gömülmek olduğu halde annesinin ısrarı ile İsrail'deki Holon şehrinde bulunan mezarlığa gömülmüştür. Canım İzmir adında İzmir'e olan sevgisini anlatan 1962 yılında yayınlanmış bir şarkısı vardır.
Canım dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Ulu çatal kayan, gök mavisi körfezin, yeşil yamanların, çeşitli bağlarınla. Eğenin güzeli, inciler incisisin. Canım dilber şehir, eşsiz sevgili İzmir. Gurbette sensizim, avare bir öksüzüm. Kalbim seni arar, hep senin.